Efendim 27. Altın ve Mücevher Fırsat Günleri Bakırköy'de düzenleniyor. İndirimli mücevher ve takılar 19 Mayıs tarihine kadar alıcılarını bekliyor.
Altın kolye, yüzük, bileklik, pırlanta, zümrüt ve dahası.
Hediye seti oluşturduk. Bu görmüş olduğunuz kolye, küpe, bileklik, altın 55.000 TL yerine 27.500'e.
Birbirinden farklı bu göz alıcı ürünler indirimli olarak satışa çıktı. Görüntüler İstanbul Bakırköy'den. İndirimli mücevher ve takılar görücüye çıktı. Anneler Günü'nde en çok tercih edilen ürünler altın kolyeler oldu.
Bu görmüş olduğunuz altın grubundaki kolyelerimize piyasa değeri 5000 TL olan setlerimize sınırsız sayıda 2500 TL'ye vereceğiz. Anneler Günü'nü atlattık ama kampanyalarımız devam ediyor. Burada görmüş olduğunuz, özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Elmas, altın, zafir, üstüne bezenmiş komple el işi. Annelerimizin evinde olması gereken şeyler.
Firmanın yeni tasarım ürünleri de tercih edilenler arasında yer alıyor.
Etkinlik alanımızda bu ürünlerin içerisinde hep koleksiyonlarımız var. Bu görmüş olduğunuz koleksiyonlar da zafir, yakut, zümrüt ve hanımların gücünü simgeleyen sarı renk sitrin taşlarla, pırlantalarla bezenmiş müthiş koleksiyonlarımız da var.
27. Altın ve Mücevher Fırsat Günleri 19 Mayıs'a kadar devam edecek.
Geleneksel hale gelen 27. Altın ve Mücevher Fırsat Günlerine Bakırköy'deki otelimizde 19 Mayıs Pazar günü akşamına kadar herkesi bekliyoruz.
Efendim kısa bir ara diyelim, ayrılmayın. Saat